Ama ben aşıktım. Bütün uslanmazlığımla vardım. Gönüllüydüm. Acılarımı aşıladım kendime. Yine ağladım. Ama ben aşıktım. Yüzünü özledim ama sesini gördüm bütün şımarıklığımla. Sesini özledim, kokun geldi doldu içime. Gülüşünü özledim, geldi sarıldı boynuma.
Ama ben aşıktım.
Ama ben aşıktım.
Ama ben,
Anılarımı diz boyu çamurdan çıkardım. Yudum, yıkadım. Sonra astım zamanın hüzünlü ipine. Kurudu, giyindim bayramlık elbisesi gibi çocukluğumun. En ağır bu elbisem. Ama ben aşıktım. Nefesimizi paylaşırdık yalnız gecelerde. Yalnızdık. Yalnızca nefesimiz vardı düşlerimizde. Cesedimizi bırakır giderdik sonra. Ama ben aşıktım.
aşıktım.
Fırtına bastırdı önce kalbimizde.
Ama
Deprem çıktı sonra gözlerimizde. Fırtına savurdu bizi katıksız bir mapusluğa. Deprem vurdukça kaldık altında anıların. Ezildik, tükendik. Sonrası zihin oyunları küçük aklımızla. Yıkıldık kaldık oracıkta. Ama ben aşıktım.
ama ben, ama ben aşıktım. Ama ben, ama.
Eski bir eskiciyim aslında. Bu eski dünyada. Sevgi aldım, satamadım. Ama ne güzeldi, ne iyiydi. Satmadım. Ben kullandım. Büyüdükçe büyüdü. Kalbime sığmaz oldu. Ama ben aşıktım. Kanı ellerimde şimdi, beynimdeki bütün resimlerimizin. Soyundum soyutluğunda o kırılganlığımı. Düşlerimi sorguluyorum şimdi, kalbimin karakolunda.
Ama ben aşıktım.
Ama ben aşıktım. Ama ben, ama
Uyandım. Su vurdum yüzüme. Dün sabah gibi bu sabah da eksiktim. Yarım kalmış hayatımda. Kaldığı yerden devam ediyordu eksikliğim. Bilincim yerindeydi zaman zehrini içerken ve her sabah işe giderken. Ama ben aşıktım. Önce cesedimde ruhumu ayırdım birbirinden. Sonra ruhumu alıp senin yanına geldim o gece. Sabaha kadar bekledim. Sonra öpüp ayrıldım yalnızlığımdan. Ama ben aşıktım. Anılarım misafirliğe geliyordu. Kovuyordum hepsini. Sonra, sonra ben çağırıyordum yağmurlu havalarda onları. Gözlerim ıslanıyordu. Uğurluyordum nihayet. Yağmur diniyor, toprak kokusu kalıyordu sonunda. Ama ben aşıktım.
ama ben aşıktım. Ama ben, ama ben,
Çevirisi yanlış yapılmış bir hayat bu. Ne başı ne sonu belli. İzlemekle yetiniyoruz sadece. Bizlere neler getirmeden götüreceğini ömrümüzün. Ve biliyoruz. Her doğan güneşle biraz daha eskiyeceğimizi. Ama ben aşıktım. Sana aşık olduğumdan beri her sigaramı son sigarammış gibi çektim içime. Sonmuş gibi her aşımı, ekmeğimi yedim. Kalbim son kez vuracakmış gibi, gözlerim son kez görecekmiş gibi baktım hep sana. Ama ben aşıktım.
aşıktım. Ama ben, ama ben,
Dizlerime yatırırdım yokluğunu. Hep aynı masalı anlatırdım. Sevgiyle dinler, bir daha isterdin. Yüzünde yokluğunun tebessümü belirirdi, ağlardım. Ama ben aşıktım.
ama ben aşıktım. Ama ben,
Ve gereğini yapıyordum aşkımın. Seni, seni kendimle aldatıyordum. Susuyordum. Ama ben aşıktım.
ama ben aşıktım.
Bırakıldık, yalnızdık. Çocuktuk oyuncağımızın elinde. Yenildik. Sobelendik hayatın elinde. Hayatın eliyle. Ama ben aşıktım.
Ama ben, ama ben, ama ben.
Ama ben, ama ben aşıktım.